Demir yok mu bunda? Boş. Bana bak. Bunun ortası toprak boş. Tamam, oradan bak. Kaç yıldır bekliyor, şimdi mi buna farkına varmışlar? Bırak Muhittin Arabi'nin böyle değerli zatı bırak da normal bir zat olsa daha insan yadırgar ya bunu. Dine saldırıdır, insanlara saldırıdır. Muhammed bin Kutbüddin'in mezarı olduğunu biliyorum. Ama bu gördüğüm kadarıyla ikinci ziyaretinde mezar yok olmuş, telef edilmiş, yıkılmış. Mezarın belediye tarafından yıkıldığı öğrenildi. Bu çok çirkin bir şey. Hem topluma saygısızlık, hem dine saygısızlık, hem de insanların geçmişine olan değerlerinin ne denli olduğunu ortaya koyuyor. Utanç verici bir manzara bence. Oldukça yadırgıyorum. Yazık, tasvip etmiyorum. Böyle şeyleri de gördüğüm için de üzülüyorum. Çok kendi adıma utanç duydum. Edirneli olarak bu vatandaşın, bu milletin vatandaşı olarak da utanç duyuyorum. Yazıklar olsun. Üstelik de böyle bir Ramazan ayı şerifi güzel bir mübarek günde bunu yapmaları çok kötü bir şey. Çok çirkin bir olay. Buradaki yetkililerin duyarlı olmasını, bunu bir an evvel bir başkalarının daha fazla ortaya dökülmeden, başkalarının ziyareti olmadan tekrar yerine konulmasını istiyorum. Ve böyle bir şeyle uğraşmamaları, topluma karşı biraz daha saygılı olmalarını davet ediyorum. Bir an evvel yerine götürmelerini ve koymalarını, eski haline getirmelerini istiyorum.
Bu mübarek günde yani aslında çok üzüldüm bu türbeyi kaldırdığı için yani bu türbeyi kaldırmaması lazım yani. Yani onların niyeti nedir ki yıkıp da atıyorlar yani. Herkes dinini şeyini öyle bilmesi lazım. İnşallah tekrardan yani uyansınlar da tekrardan yeniden aynısını yapmasını istiyoruz yani. Dinimizde böyle bir şey olmaması lazım yani. İlk dünyada görüm böyle şey olmasına yıkıp da. Yetkililere sesleniyoruz ki onu tekrar düzelsin yani. Bu mübarek Ramazan gününden yani bu Arefe günlerine giriyoruz yani. Bu 10 gün en değerli, Allah için değerli günlerden bu türbeyi yıktığı için çok üzgünüz yani.
Şekilde takip edersiniz. Tamam.